Muğla'nın Menteşe ilçesi Kötekli Mahallesi iki yüz otuz ikinci sokakta aşırı yağışların etkisiyle meydana gelen kısmi yol çökmesi, Menteşe Belediyesi ekiplerinin hızlı müdahalesiyle kısa sürede onarılarak trafiğe açıldı. Mevsimsel yağışların yol açtığı çökme nedeniyle bölge güvenlik önlemleri alınarak trafiğe kapatıldı. Çökmenin olduğu güzergahta MUSKİ'ye ait içme suyu hattı ve AYDEM'e ait orta gerilim hattı bulunduğu için ilgili altyapı kurumlarıyla koordinasyon sağlanarak çalışmalara başlandı. Yapılan ortak müdahaleler neticesinde altyapı hatlarında gerekli bakım ve onarımlar gerçekleştirildi. Bayramın son günü yoğun bir şekilde çalışan Menteşe Belediyesi ekipleri yolun onarımını kısa sürede tamamlayarak trafiğe açtı. Mahalle sakinleri belediye ekiplerinin özverili çalışmasını takdirle karşılarken hızlı müdahale için yetkililere teşekkür etti. Menteşe Belediyesi yetkilileri olası altyapı sorunlarına karşı gerekli önlemleri alarak vatandaşların güvenliği için çalışmalarına devam edeceklerini belirtti.